Senin yastık altı hikayelerin vardı.
Aşağı laf çok.
Ayıptır sonra. Bana bundan sonra paso sana soruyorum.
Dur ya bir dakika.
Senin bir yastık altı hikayelerin vardı abi.
Hala var onlar.
Nereden esinlenirsin onlara? Ayıptır sorması.
Değişiklik olsun, sen ona sor abi.
Ya onları nereden?
<laughs> Biraz değişiklik yap, biraz Cem'le konuş.
Ya
Hayır şöyle bir şey oluyor.
Yok abi.
bugüne kadar en adaletli laf dağıtan adamdım ama galiba bugün
Yok canım.
Bugün biraz kaçtı
Şöyle bir
itibariyle çöktü.
herhalde.
şey var. Beni insanlar karşında görünce kendisini konuk, beni
Sistem çöktü.
Yok abi
sunucu
Yok yok,
şaka.
zannediyor. Oradan bozuluyorlar.
şaka şaka.
Biz şaka yapıyoruz. Sakın üstünüze alınmayın.
Yok yok, gayet adil,
Estağfurullah, ne olur kendi aranızda konuşabilirsiniz.
Vallahi şaka yapıyoruz.
O
hakkaniyetli.
Yok çok çok son derece adaletli.
mikrofonları kapatalım, biz Cem'le konuşalım. Ya kimseyi çağırmadığım oldu mu?
Sana soruyor, diyor ki yastık altı hikayeleri nereden buluyordun diyor.
Evet, demin de laf lafı açıyoruz sordu bana, ben cevap vermedim.
Geleceğim şimdi.
Ben şiir okuyayım mı?
<laughs> Ben bunu yapıyor muyum diyorsun? Doğru vallahi billahi. Peki. Kerem Alışık.
Dayımdan şiir okuyayım diyeceğim ama dayımın şiirleri çok kötü benimki.
Yok ben
O da insanlar oluyor. Benim dayımın çok kötüdür.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu yastık altı hikayelerinin hani ne tür bir fantezinin ürünüdür?
Abi fantezi değil. Ben böyle yurt dışına çıktığım zaman manyak gibi kitap ve CD alan bir adamım. İşte New York'ta Central Kitabevi diye bir yer var. Giriyorsun, 2 günde dolaşıyorsun zaten. Orada ben kitapların arasında kaybediyorum kendimi. 2 gün falan benim orada geçiyor. Ben böyle giderken giderken mizah kitapları falan, Chicken Soup for the Souls diye bir şey. Ulan ruhlar için tavuk çorbası. Ne mene bir şey. Aldım, orada karıştı. Aa, kıssalar var böyle çok güzel hikayeler. Ben bunu alayım dedim, lazım olur.
Hı hı.
Sonra geldik, onları çevirdik. Yastık altı hikayesi koydum ben adını.
Ne bunları?
Çünkü şimdi sonra tavuk suyuna çorba diye yayınlandı onların orijinali. Migros'ta ilk başta biliyorsun yemek kitabı reyonunda çıkıyordu şeyde.
<laughs> Bu arada
Tabii D&R'da düşürme oğlum, ciddi söylüyorum.
yavaş yavaş.
ufuk düştü ve sonunda oldu ya.
Kurul düştü, sansür kurulu düştü.
Ve işte şeyin laneti. <laughs> Yani öz denetim
Abi
Artık
kurulumuz yerle yeksan oldu.
hakikaten D&R'da falan yemek kitaplarının arasında.
kendi kendini vurdun yani.
Tavuk suyuna çorba diye.
Ema ne yapacağız abi, öyle alınır.
Ya ama yani şimdi mesela yayınlayanlara dedim ki ya bir telefon açsanız Cem Bey, bunu biz hazır müşteri yastık altı hikayeleri diye yayınlayamaz mıyız?
Bunu niye yazdınız ayıptır söylemesi?
Yayınlayabilir miyiz? Alın, niye yastık altı hikayesi hazır pazarı varken? Öyle oradan çıktı yani, çok güzel kıssalar.
Anladım.
Sonra bir kısmını ben yazdım. Bir kısmı gerçekten başımdan geçen şeylerdi.
Sen yine hayırlı bir insan. Alıp onu romana çevirebilir ve kendi ismini koyar, bir de Oscar'ı şeye yürüyebilirdin de.
Yok ya ben asla öyle şeyler yapmam.
Harikaymış. Kerem Alışık, ailen erkek çocuk olmanı soyadları için değil de
Sen hep ona sor, hep ona sor sen.
Hep bana sorsan, hep bana sor
Sen hep
bu ya
abi.
yordun çocuğu.
Evet.
aynen bir oyunculuk şeyinin hani o genetik ama ben sordum.
Duymadım, özür dilerim. Tamam. O zaman Pınar'a geçebilirsin.
Ben sordum. Ben de bitti. Evet, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Tamam, Pınar'a geçebilirsin.
Pınar'cığım şimdi bu gerçek İzmirlilerin güldün ama ben sordum.
Ama sor paşam.
Tamam, Paşa'na geçelim o zaman.
<laughs> Ya şöyle bir
Sonunda bana getirecek sonra yani gene lafı.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Bana sormuyor musun? Ben...
Paşhan sana hiç çalışmadığım yerden sordum.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi. Şunu sorayım arkadaşlar.
Tuh.
Sonuç itibariyle biz hepinizi bu Twitter'dan biraz önce gelen bir soruydu. Cem'le de bölüştük bunu. Yani buradaki Pınar seni ayrı tutuyorum. Müziği seni de dahil tutuyorum. Niye ayrı tutayım ki? Seni de dahil tutuyorum.
Niye?
Neden bu dörtlüyü hiç dizilerde görmüyoruz? Hadi bakalım şimdi.
Bunu niye bize soruyor?
Televizyonun
Bunu yapımcılara
Buna
bir saniye.
soracak.
Pınar'dan başlaman lazım.
Bir saniye. Pınar'dan başla. Bir bez bebekte şimdi
Enteresan olur aslında.
Evet.
Pınar kızı Maya'nın bez bebeği çok sevdiği için gidip bez bebekte oynayan bir kadın. Doğru mudur?
Bez Bebek tabii çocukların çok sevdiği bir diziydi.
Ama yani kızın da seni çok sevdiği için.
Ama benim için tabii Maya da çok seviyordu.
O yüzden gidin bir oynayayım dedin.
13 bölüm oynadım. Bir boyumun ölçüsünü aldım çünkü çok zor bir işmiş.
Kaçmış?
Buradan hepsini hazır böyle bulmuşken bir kez daha saygılarımı sunuyorum. Çünkü oyunculuk, hele hele o dizilerdeki çalışma ortamı çok meşakkatli bir şey.
Şimdi yeni kuşak bu şey alacakaranlığı seviyor. Yani onlar seviyor diye gidip vampir olmayacaksın herhalde. Kızım vampir olmamı istiyor.
Şimdi alaka. Ne alaka?
Yani işte onu soruyorum.
Ben Maya istedi diye oynamadım.
Peki sen bıraktın oyunculuğu.
Benim Bez Bebeği yapan şirketin sahibi benim eski patronumdu Ömer Rıza Çam.
Gelelim.
Onun, o benim canım, o iyi gezip duruyor.
Ömer Rıza ne yapıyor? İyi mi? İyi ya, iyi arkadaş.
Film fuarları, filmler.
O dolaşıyor yine.
O keyfini çıkarıyor.
Hı hı, gayet güzel.
Ama şöyle bir şey olabilir.
Denemeyecek misin bir daha? Hı hı.
Tabii ki aslında çok güzel bir iş ama çok zor bir iş. Değecek bir proje olması lazım.
Nedir o?
Yani böyle çok keyifli, eğlenceli. Şimdi Cem anlatırken mesela oyun kafamda biraz üç aşağı beş yukarı oluşturduğu fotoğraf benim de içinde olabileceğim bir şey. Yani çok biraz daha ciddi şeyler değil de daha böyle keyifli, eğlenceli şeyler olursa olabilir.
Eğlenceli şeyler. Ya bu sene çok özür dilerim tutmadı o eğlenceli şeyler biliyorsunuz. Yani tek tek gönderdik o eğlenceli şeyleri.
Var mı ki? Şu anda hiç göremiyorum ben.
Hepsi kalktı yayından da o yüzden <laughs> galiba.
Yani çok eğlenceli bir şey yok ortalıkta.
Ya maalesef. Peki Cem Özer'den başlayalım. Niye abi? Çok uzun süredir. Yani şöyle bir sorun olabilir. Hakikaten zor bir adamsındır. Beluga havyarı takıntın vardır ve sete istersin bunu sürekli. Çok para istersin. Akıl hastasındır. Ve bu yüzden sana dizi teklifi gelmez. Niçin abi?
Bunların hepsi. Ama dedikodu şeklinde.
Beluga havyarı dahilse çok kötü.
Dedikodu şeklinde. Yani mesela ben tiyatroya gelirken de geçen sene Pir Sultan Abdal için benim için demişler ki Kerem'e, yani eyvah baba ne yapacaksın sen onunla, yandın yani. Kaprisinden geçemezsin, huysuzdur, kavga çıkartır vesaire. Hepsini de yaptım.
Ya bunların hepsini. Yabancı, bir de yalancı çıkartma ama duruma. <laughs> Havyar istedi mi?
Ki devam ediyoruz yani. <laughs>
Peki öyle bir algı mı gelişiyor insan?
Öyle düşünüyorlar. Yani biz biliyorsun çok ön yargılı insanlarız.
Peki arkadaş sen niye çıkıp söylemiyorsun? Arkadaş bu yanlış bir şey yani o ön yargılarınızdan sıyrılın diye.
Bizim insanımız simitçi, simidi, bayat simidi, gevrek diye sattığı için, taze diye sattığı için bizim insanımız kendini anlatana inanmıyor.
Yani simitçilerimiz bir gün bayat simiti, abi simidin nasıl dediğinde ya biraz geçti akşamın bu saatinde taze simit olmaz abi deli misin dese insanlarımız o zaman bizim söylediklerimize de güvenecekler.
Dese. Anladım. Meseleyi anladım. Seninkisi çok makul geldi. Kerem Alışık'ın <laughs> meselesini merak ediyorum.
Bunu ben mesele olarak görmüyorum. Bir kere onu baştan söyleyeyim. İkincisi bu bir seçim. Ben tiyatro ve okula ve akademiye çok fazla konsantre oldum ve 3-4 senedir Ankara'sı dahil olmak üzere çok yoğun bir çalışma dönemi içinde sinema ve tiyatro ağırlıklı, kendi işimizi yapma ağırlıklı bir çabanın, uğraşın içine girdik Yavuz'la beraber. İlk filmi çektik demin bahsettiğin o 72. Koğuş. Bu sene Haziran'da nasip olursa Makas'ı <coughs> çekeceğiz.
Ne çekeceksiniz abi pardon?
Ve Makas diye bir sinema filmi çekeceğiz.
Ha, o da yine böyle değil mi? Ha, hoş yani. Ha, zor bulur.
O biraz daha farklı, biraz daha bu kadar karanlık bir kuşağı anlatan bir film değil ama gene bir sözü olan, derdi olan bir film çekeceğiz.
Oh Allah'ım.
Bir de aynı şekilde şimdi biz kendi yaptığımız işte kendimizin her türlü tasarrufunda bulunabileceği, A'dan Z'ye hükmedebileceğimiz bir projede yapımcı olarak, demin dedim patronluğu kabul etmiyoruz ama işin içindeki emekçi olarak kendi işimizi yapma ve onda oynama gibi bir sabırlı bir duruşumuz var. Onun da sunumunu yaptık. Herhalde o da herhalde önümüzdeki zaman içinde şekillenecek ve bu işi artık daha hem oyuncu ve hem işte yapımcı kimliği içinde yapma girişimi olduğu için bu kadar yoğunlukta böyle bir ara oluştu televizyonla aramızda. Ama olsa da olmasa da bizim için tiyatro ve sinema ve akademik ağırlıklı bir okul heyecanı fazlasıyla üstümüzde yeterli derecede yetiyor diyebilirim.
Cem saydım mı 127 tane virgül kullandı. Bir tane nokta yoktu şeyde, cümlenin içinde.
Ben virgüllerin bir kısmını atladım.
Atladım mı?
Şart mı, şart mıdır?
<laughs> Çok, çok bitirme tezi gibi. Daha ne şart olacak?
Yani ne bileyim ben.
Aldın abi tezi, hayırlı uğurlu olsun. Evet.